Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Acı bir son dakika haberiyle daha karşınızdayım. Kayıp olarak aranıyordu, maalesef gömülü bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, bir de bildirim çanını açarsanız çok sevinirim. Kırşehir'de 25 yaşındaki gençten günlerdir haber alınamıyordu. Diyarbakırlı ailenin kızıyla kaçan genç gömülü olarak bulundu. Ailesi oğullarından günlerdir haber alamayınca jandarmaya haber vermiş ve kızın ailesinden şüphelendiklerini söylemişti. Bunun üzerine kızın ailesinin kaldığı köy civarında arama çalışmalarını yoğunlaştıran jandarma yeni kazılan bir yer fark etti. Açıp baktıklarında ise ikisinin de vurulup gömüldüğü ortaya çıktı. Kızın ailesinden 5 kişi gözaltına alındı. Allah rahmet eylesin. Keşke güzellikle karşılansa ve o gençlere mutlu olmaları için izin verilseydi, yol gösterilseydi. Gelinen nokta çok üzücü. Günümüzde böyle şeylerin olmuş olması bizleri gerçekten çok üzüyor. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda hep birlikte tartışalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Allah kimseye evlat acısı vermesin.